Çorum'da iki çekicinin çarpışması sonucu meydana gelen ve bir kişinin hayatını kaybettiği trafik kazası güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza geçen cumartesi günü İnönü Caddesi'nde meydana geldi. İddialara göre freni boşalan ve sürücüsünün ismi öğrenilemeyen on dokuz E Y altı yüz dokuz plakalı çekici, A D yönetimindeki on dokuz K S sekiz yüz yirmi iki plakalı çekici ile park halindeki üç arabaya çarptı. Çarpmanın şiddetiyle çekici sürücüsü A D yola savrularak ağır yaralandı. Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alınan A D, doktorların tüm çabalarına rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Bölgede bulunan bir güvenlik kamerasına yansıyan kaza görüntüsünde hastane istikametine seyir halinde olan çekicinin yolun karşı tarafına geçmeye çalışan diğer çekiciye çarptığı anlar yansıdı. Saniye saniye kaydedilen görüntülerde karşıya geçen iki otomobilin de son anda çekiciden kurtuldukları görüldü.